Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz kardeşlerim. Like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Ağaçları kırıyoruz şu an. Kır bakalım. Kır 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 kır. Kıralım ağaçları. Serice kırıyoruz. Kırdıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Ağaçları kıralım dostlar. Kırıyoruz. Kır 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 kır. Kırdıktan sonra devam. Devam edelim. Kır bakalım ağaçları. Kır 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 kır. Hemen serice kırıyoruz arkadaşlar. Hemen kıralım. Hemen kıralım dostlar. Hop. Kırdık mı? Kırıyoruz dostlar. Bir tane daha vuralım. Kırılmadı. Bir tane daha vuralım. Kıralım hızlıca. Kırıyoruz. Kırmaya başlayalım. Kır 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 kıralım. Serice bir vuruş daha. Bir vuruş daha arkadaşlar. Bir vuruş daha, hop. Bu ölmedi. Hadi bir vuruş daha. Bir vuruş daha vurduk. Hadi bir tane daha vuralım. Tamam. Ne büyük bir ağaçmış dostlar. Ne kırılmaz bir ağaç. Ama çok büyüktü arkadaşlar ağaç. Evet. Büyük bir ağaç olduğu için şey yapamadım dostlar. Devam edelim. Hemen şöyle yapalım. Evi yapmaya devam edeceğiz dostlar. Serice ölmeyeceğiz. Nereye gitti o kırdığımız ağaç? O ne? O neydi arkadaşlar? Nereye gitti ağaç dalları? Bilmiyorum ki. Şunu kıralım arkadaşlar o zaman. Şunu alalım. Kırmaya başlayalım dostlar. Serice kıralım. Yemek yiyelim. Hop hop. Başlayalım arkadaşlar. Serice kırıyoruz. Kıralım serice. Kır. Kır babuş. Kır babuş. Kırdık mı? Kırdık. Kırdıktan sonra kıralım dostlar. Kırdıktan sonra şöyle yapalım. Hemen hemen şöyle hızlıca hızlıca yapmaya başlayalım arkadaşlar. Devam edelim. Hemen serice evi yapmaya başlıyoruz dostlar. Serice yapalım evi. Şu an tam bitmedi evimiz. Hemen yapmaya başlayalım evi. Hemen serice kırıyoruz dostlar. Yemek yiyelim azıcık. Yiyelim. Yedik mi? Yedik. Yedikten sonra serice hemen kırıyoruz dostlar. Ağacı kıralım. Kırdıktan sonra kır bakayım. Kırdık. Kırdıktan sonra da şöyle yapalım. Hemen serice hop hop alalım. Devam edelim dostlar. Serice alalım.
Hemen kırdığım yerden hop. Kırdığım yerden de devam ediyoruz dostlar. Hemen hızlıca kırdık mı? Kırdık ağacı. Hemen kırdık ya. Kıralım. Hızlıca alalım. Evimizi yapalım dostlar. Yaptıktan sonra hemen şöyle yapalım. Anneciğim. Anneciğim. Gel buraya. Kaç abi, kaç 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 kaç. Kaç abi, kaç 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 kaç. Geliyor abi. Uyu hemen uyu. Çıkmam ki. Ha. O ne ah, var ya. Çok fazla ilerleme. Canavarlar var arkadaşlar. O neydi ya? O neydi arkadaşlar? Uzaklaşma fazla da. Adamlar bizi yiyecekti ya. Hemen bizi yiyecekti arkadaşlar. Harbiden bir de sarmaz diyor arkadaşlar. Yorumlarda gördüm. Arkadaşlar güzel bir oyun ve popüler bir oyun. Siz nasıl sevmediniz bu oyunu? Yani daha yeni çekiyoruz yani oyunu. Yeni başladık. Hemen başlayalım dostlar. Kocaman şu evi yapalım. Hızlıca yapıyoruz arkadaşlar. Serice yapalım. Yaptıktan sonra da hemen serice evimizi de yapalım dostlar. Serice başladığımız eve döneceğiz. Hemen başlayalım. Devam edelim kardeşlerim. Daha 33 tane yapmışız. Tek başımıza şu evi bitiremedik ya. Çünkü büyük bir ev yapmamız lazım. Tamam, onu bitirene kadar başka bir şey yapalım. Ney varmış o bitene kadar? Onun yerine bir tane daha bir şey yapmamız lazım. Depo yapalım. Yiyecek deposu.
Yiyecek deposu yapsak ne olur? Bunu sonra yaparız. Şimdi başka ne var? Başka ne var? Ne var? Ne var? Bu evi yapsak 82 tane istiyor. Burada kütüklü ev. Bunu 90 tane yapacağız. Ama işte öyle. Çok uzaklaşmayalım da. Arkadaşlar hemen serice kıralım. Kırdıktan sonra başlıyoruz arkadaşlar. Serice yapalım. Hemen hızlıca kütüğü kıralım. Kırdık mı? Kırdıktan sonra da hemen arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. %90'ınız hala abone değil kanalımıza. Abone olursanız çok sevinirim. Like'ınızı, abonenizi unutmayın kardeşlerim. Hızlıca yapalım evi. Yaptıktan sonra yapıyoruz arkadaşlar. Serice yapalım. Hemen serice yapacağız arkadaşlar. Hemen alalım. Aldıktan sonra da başlayalım kardeşlerim. Hemen yapalım hızlıca. Evi yapıyoruz krallar. Şu evi bitirirsek çok iyi olacak da bitiremedik bir şekilde. Bitirseydik çok iyi olabilirdi. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen bitireceğiz tabii ki de evi de. 38 tane. 40 tane daha odun kırmamız lazım tabii de. 40 tane daha odun kırmamız lazım da. O neydi arkadaşlar? Çok uzaklaşmayalım. Ağaç kalmadı arkadaşlar. Kocaman evi yapsak var ya, çok güzel olacak da. Hemen yapalım. Ağaç kalmadı ki, ilerleyeceğiz tabii ki de. Yatalım birazcık. Yani yatacağız, başka ne yapacağız? Sabah olmasını bekleyeceğiz. Sabah olsun dostlar da. Aynen. Sabah olsun dedik, gece oldu. Krallar. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz arkadaşlar? Evi bu kadar yapabildim, geliştirebildim. Yani gelişim bu kadardı. Bana taktik verirseniz çok sevinirim bu oyunla ilgili. Bilginiz varsa yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Oo. Yani bilginiz varsa şöyle yapalım. Oyunu da kaydedelim. Kaydedelim hemen.
Kaydettik. Şu an oyunu kaydettik krallar. Ve taktik verirseniz çok sevinirim bu oyuna, tamam mı? Şimdi evi bitmemize bir şey kalmadı zaten arkadaşlar. Şimdi dışarıya çıksak ölürüz. Ay ay. Yaktık. Yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yiyemiyoruz. M'de ne var? N'de var. C'de ne? X, Z, R, T, F. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Sağlam alalım da kendimizi. Kapımızı kapatalım da. Şimdi arkadaşlar çok feci karanlık. Sizlerle sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz arkadaşlar? Şu an bir şey yapamayız. Gece çünkü çıkmam, canavarlar dolu. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, iyi misiniz krallar? Neler yaparsınız arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Görüşürüz, bay bay. Abone olun, like atın, yorum yapın. Abone olmayı da unutmayın kardeşlerim. Görüşürüz, bay bay.